Evet arkadaşlar, an itibariyle köye geldik. Vallahi e, kafam bayağı bir doluyken artık boşaltmak istedim. Aldım bu <laughs> canlarımı da. Köye geldim. Evet. Kofik sabahtan akşama kadar Cheza ile uğraşıyor. Kızıyorum. Hayır diyorum, yapma diyorum. Bırakıyor. Sonra ben arkamı dönünce tekrar. Hayır. Bırak. Evet. Kaptan <laughs> doğaya verdi kendini. Kokluyor, işiyor, sıçıyor değil mi? Kadifem benim akıllı uslu kızım. O kafasına göre takılıyor. Evet arkadaşlar, köyümdeyim şükür. Burası baya güzel. Ormanlık bir alan. Hayvanlar rahat ediyor. Tabii ki. Burada da bazı videolar çekeceğiz. Ama Kofik videolarımı trollüyorsun. Otur. Yapma. Oturuşa bak. Tek ayak şey gibi açılıyor. <laughs> Çünkü yerler arkadaşlar hep diken. Oturmakta zorlanıyorlar. Cheza kızanda da değil. Niye bunu yapıyor anlamış değilim. Ama neyse. Evet. Dur bakalım. Biraz ormanın derinliklerine geldim arkadaşlar. Yani ta tepelerine çıktım. Allah'ım hala devam ediyor ya. Ya oğlum git. Doğayla uğraş. Zaten şehirde yaptığın hareketler onlar. <laughs> Allah Allah. Patika yolda şöyle bir gezelim. Cheza geç önüme. Geç önüme. Yok. Yürü. Yürü kızım. Seni rahat bırakmayacak. Taktı mı takar bu. Ha, kaptan ne güzel işine bakıyor. Keşfe bakıyor. Arkadaşlar tehlike var. Şöyle birkaç yerde fotoğraflarını gördüm. Fotokapanlarda falan. Şşş. Ayı var. Ee, hem de büyük ayılar yani. Öyle böyle ayılar değil. Onun dışında çakal ve kurt var. Vaşak var. Ee, çakalın bize bir şey yapacağı yok da. Ayı açsa arkadaşlar her şeyi yapar. Onu söyleyeyim. Yürü kızım. Cheza yürü. Yürü yavrum. Ayı açsa her şeyi yapar arkadaşlar. Yani şakası olmaz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ama şu anda sabahın yedisi falan. Yani öyle ayı olmaz. Cheza bir şeye dikildi. Neye dikildi bilmiyorum. Bakayım. Bir de en büyük tehlike bizim için arkadaşlar. Sürü köpekleri. Birkaç tane var. Aferin benim akıllım ya. Hiç yanımdan ayrılmıyor. Yani gofik yapmayacaksın. Çok sinir oldum, yapmayacaksın. Çok rahatsız ediyorsun. Hayır. Bana bak. Terbiyesizlik yapma. Evet.
Şu anda bizden başka kimse yok. Aşağılara inme kaptan. Düşersin sen. Gördüğünüz gibi her tarafımız orman. Bu arada yanan ormanlarımıza içimiz yanıyor arkadaşlar. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Başka Türkiye yok arkadaşlar. Başka orman yok. En çok üzüldüğüm şeylerden biri. Yani şunlar bizim geleceğimiz arkadaşlar. Hayatın kaynağı bunlar. Yani. Heh. Evet, hayatın kaynağına işaret at. Az önce arkadaşlar tavşan dışkısı gördük. Burada bir yerde tavşan var ve Cheza felaket koku aldı. Arıyor şu anda. Yatağından kaldırabilir. O yüzden şey yapmıyorum. Gel buraya kaptan. Hayır. Kaptan gel. Gelin. Tavşan dışkısıydı ya da karaca ama tavşandı arkadaşlar. Tanıyorsam tavşandı. Yani yatağından kaldırabilir şu anda. Kaldırması iyi mi olur kötü mü olur tartışılır. Çünkü koşar peşinden. Arıyor şu anda. <laughs> Felaket derecede arıyor. <laughs> Bulursa yakalarsa da yer yani. Ama tabii izin vermem. Bulamadın mı kızım? He? Bizi görünce arazi olmuştur o. Ya da burada bir yerde yatıyor, bilmiyorum. Acayip avcı bir köpek arkadaşlar. Cheza yani böyle gözüktüğüne bakmayın. Acayip avcı bir hayvan. Koku alırsa yani peşine düşüyor. Kedi olsun, küçük hayvanlar olsun. Bunlara biliyorsunuz merhameti olan bir hayvan değil. Şu anda arıyor. <laughs> Aynen. Ama tabii yakalayamaz. Karaca olma olasılığı da vardı. Ama tavşan da arkadaşlar. Yuvarlaktı çünkü. Yazık. Kadife sana hiç uygun değil bu yerler. <laughs> Benim gibi şehir köpeğinin ne işi var burada diyorsun ha? Evet, hala aynı şeyin peşinde. Yürüyeyim bakayım. Koku kayboldu değil mi?
Kovalarsa sıkıntı ama. Yani resmen e, kaybolur yani ormanda. Bulamayabilirim. Çekil Kadife köpek. Çekil. Hayvan bir kakasını yapsın. Heh, tamam. Basmayın. Aferin Ceza'ma. Gel Ceza. Aferin. Gel. Gel. Gel buraya. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Oh. Oh. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki tane davar köpeği var. Bakın uzakta. Görüyor musunuz? Dağa çıktım şimdi. Karşıma çıktılar. Şimdi ikiye karşı bunlar büyük köpekler arkadaşlar. Yani Ceza bile bunlarla zor başa çıkar. Hatta çıkamayabilir yani. Çünkü Ceza yirmi altı yirmi yedi kiloluk bir köpek. Bu köpeklerse arkadaşlar nereden baksanız kırk kiloluk erkekler. Yani şey değil, safkan değiller ama davar köpekleri. Şimdi salsam direkt giderler. Cesaret konusunda bir sıkıntımız yok. Erkekler de gider, hepsi gider. Ama şey konusunda sıkıntılarımız var. Ve Kofik hazır zaten. Ha, ben diyor giderim diyor. Şehirdeki köpek gibi buna posta koyarım diyor. Ha, koyarsın. O sana öyle bir koyar ki neye uğradığını şaşırırsın. Çünkü arkadaşlar köy köpeklerinin şey konusunda şakaları yoktur. Burada niye geziyorlar onu anlamıyorum yalnız. Davar yok, bir şey yok. Neyse. Bir şey olursa şey yaparız. Ceza, korursun değil mi bizi? Ha babacığım. Evet, köpekler kaçtı arkadaşlar. Yani dediğim gibi Ceza'nın neredeyse iki katı büyüklüğünde köpeklerdi. Yürü kızım. Ama e, cesaret olarak yan kö- köyün köpekleri muhtemelen o yüzden cesaret bulamadılar. Şimdi bizim bir akrabamız demiştim daha önce. Onun var. Safkan iki tane kangalı var. Ee, yani bilinen bir çiftlikten almıştı. Tanınmış. Onlarla karşılaşmak ölüm olur. Ama onları kapalı tutuyorlar. Anca bazı zamanlar salıyorlar. Yani sahibinin denetiminde yok. Çünkü başa çıkılacak köpekler değil. Her bir seksen doksan kilo arkadaşlar. Onlar için şunlar avdan başka bir şey değildi yani. Ceza bile hatta yapıştırıverir yere. Hiç affetmez. Vay, şu nefes alma olayını yapmamaya çalışıyorum ama gerçekten kan ter içinde kaldım arkadaşlar. En az altı yedi kilometre.
Çan sesi falan yok. Dolayısıyla temiz. Ha, buradan açık hedefiz ama zannetmiyorum bir şey olacağını. İşte geçen sene arkadaşlar burada fotokapanlar falan kurulmuş. Buraya yakın köylere domuz, vaşak, ayı, kurt her şey var. Yalnız köyümüz büyük bir tehlike altında. Bir dakika. Bir ses geldi de. Bakın fark ettiyseniz göl kurumak üzere arkadaşlar ve köyde susuzluk var. Oradan bir ses geldi. Cheza da dikildi. Tam ben videoya girdim. Çünkü bulunduğumuz yer o kangalların, şu kangallar şu aşağıdaki evlerde arkadaşlar. Ve diyeceksiniz oradan buraya nasıl gelecek? Neredeyse arkadaşlar bayağı bir uzaklıkta, yani dört kilometre falan bir yol var. Buradan kangalların hızı süperdir arkadaşlar. Bir anda koşarlar. Kaptan, keyfinden memnun musun? Ha? Yakışıklı kaptan. Kaptan sevdi ya. Kaptan sıkıntı yaşamıyor. Gel buraya kaptan. Buraya gel oğlum. Gel. Kaptan. Pişt, gel oğlum. Aferin benim yakışıklıma. Dombili dostosuma. Ama arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Yani gerçekten ee, bu hayvanlar köyü, doğayı, temiz havayı çok seviyor. Kofi'nin tek bir derdi var. Hala eski huylar. Çiftleşme ve ot yeme yok. Bakın çiftleşme var. Çiftleşme yoksa ot yeme var. Ne yapacağımızı şaşırdık. Cheza inanılmaz sabırlı. Hani ben sabredemiyorum. Bırak onu. Cheza sabrediyor yani. Gerçekten bir şey demiyor ona. Yani tam bir üçleme ya bu. Tam bir üç harflisin. Kofik buraya gel. <laughs> Gene de seviyorum keratayı ya. Şerefsiz. Ama benim kızım burada. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Kadife, I love you. I love you. Söyle bakayım. Bir de köyde söyle. I love you. Hapşurma. I love you. I değil. I love you. <laughs> I love you. Söyle bakayım. I love you. Av değil. I love you. I love you. Söyle. Böyle heyecanlanınca şapşırıyor arkadaşlar. Kadife söyle. I love you. Bir kere daha söyle bırakacağım. Tamam. Söyle. I love you. Av değil. I love you. I love you. I love you. Söyle. I love you.
Aferin sana. <laughs> Evet, yakışıklı. Evet arkadaşlar. Boş bir araziye geldim şimdi. Dağ eteğinde. Şuradan bir beni huylandıran bir şey oldu. Bir şey kaçtı. Ama ne bilmiyorum. Domuz olabilir. Çatır çutur. Evet. Rahmetli Tayyarımın kayası arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Bununla, e, bununla resim çekiyorduk. Fotoğraf şey yapıyorduk. Kadife çıkar mısın kayaya? Ha? Ha? Kadife de yaşlandı arkadaşlar. Artık öyle hop diye çıkamıyor. Yardım etmem gerekiyor. Hadi çık bakayım. Aferin kızıma. Heh, şöyle bir fotoğraflarını çekelim değil mi? Burası Pak Kayası. Kofik çık. Çık. Kofi'ye baksana. Şey gibi aynı. Dağ keçisi gibi. Sonra da gidip <laughs> Ceza'ya bafilemeye çalışıyor. Gel buraya. Kofik. Çık. Kofik hayır. Çık şuraya. Çık. Hop. Kofik. Yukarı. Kofik. Hop hop. Kofik. Çık. Şuradan çıkar mısın yukarı? Heh, bekle. Bekle. Bekleyin bir ya. Şöyle bir karı koca görelim sizi. Allah Allah. Çık. Kofik. Evet, burası baya güzel esiyor yalnız var ya. Bugün otuz altı dereceydi arkadaşlar. Biraz yandım. Şey yapmayacağım. Oy benim kuzularım ya. Ne kadar akıllılar bunlar. Kadifem, değil mi? Çok akıllısın çok. Hadi gel gel. Gel bakalım yakışıklı. Yakışıklı. Vallahi arkadaşlar size aslında şu tepeye çıkmak isterdim ama inanılmaz derecede yoruldum. Yani buraya çıkmak için şöyle bir ne derler? Bir, aslında şöyle yol da var. Arabayla çıkabilir miyim diyorum ama benim araba çıkmaz buraya galiba ya. Zor. Yani arabanın içine etmemiz gerekir. O riske giremem. Eski şey değil yani, iki bin on bir model araba. Zorlamayayım. Evet. Çocukken çok güzel günler geçirdim ben buralarda ya. Vallahi her şey çok güzeldi de. İşte insan kırk yaşından sonra her şeye şey yapamıyor. Dediğim gibi aslında çıkmasına çıkılır, çıkarım da. Yani şuradan bastım mı giderim yani. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar hem hava kararır hem de yani hava kararınca buralar tehlikeli yerler. Hem de çok yorulacağız. Köye biraz geç geldim ben bu sene. Daha erken gelseydim şuraların var ya yemyeşil olduğu zaman sizi bir getirsem, ama o zaman da çok kene oluyor işte, o bir sıkıntısı var. Şu anda otlar falan kurudu artık. Evet. Oluk buldum diye sevindiydim ileriden. Belki su vardır diye. Ama maalesef su mu yok. Neyse en azından oturmalık. Yani.
Bayağı bir tepedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın mesela şuralar mikroklima alanı demiştim daha önce. Şurada çilek yetişiyor. Şu yeşil kavakların olduğu yerlerde çilekler var. Şu koca kayanın dediğimiz yerin de dibinde fındık var. Şurası da tehlikeli bölge ya. Pek gitmek istemiyorum. Salarlar malarlar. Yani diyorum ya, bir koşuda buraya gelir onlar. Allah korusun. Başa çıkmak zor. Ha bir şekilde yem etmem yavrularımı da. Ama zor yani. Arkadaşlar doksan kilo bir köpek. Böyle otuz beş yirmi beş kiloluk köpeklere ayırmaya benzemez. Sürü aşağıda, göl de aşağıda, bizim evler de aşağıda. Muhtemelen onlar da kapalı. Kuzular, kuzular, kadife kuzusu, kuzu, kuzu musun sen? I love you. Neyse dur, havlatmayayım. Havlatmayayım, ses iyi bir şey değil. Bak Cheza onların seslerinden nefret ediyor arkadaşlar. Çünkü tehditkar bir sesleri var. Belli. Şey değil yani böyle. Ee, gece olduğunda var ya kafayı yedik kafayı. Bildiğiniz arkadaşlar bir havlıyorlar, aklınız durur. Yani hiç sesleri kesilmiyor. Dolayısıyla bunların sesleri kesilmeyince ne oluyor? Otomatikman bet sesli Cheza'yla bas sesli kaptan da havlıyor. Dün bayağı bizimkiler uyusun diye ben kendi uykumdan feragat ettim. İkide bir bunları susturmak için kalktım. Ama işte uyarıcı olduğu zaman bu eğitim biraz zor. Uyarıcı olmayacak. Mahallede de işte çocuklar mesela devamlı ses yapıyorlar. Öyle olunca da hayvanlar otomatikman sağ şey oluyorlar. Havlıyorlar. Yani çünkü bölgelerini belli etmeleri gerekiyor. Evet. Güzel köyüm benim. Şehirden kaçmak için tek sığınağım burası arkadaşlar. Allah'a şükür. Ama şu otuz yılda o kadar değişti ki anlatamam size ya. Eski hali bambaşkaydı. Hiçbir teknoloji yoktu, hiçbir şey yoktu. Bazen ineklerle aynı yerde takılırdık. Ama şunu söyleyeyim, muhteşem bir doğallık, muhteşem bir ilişkiler vardı, komşular. Hepsi Allah rahmet eylesin. Hep çoğu öldü yani. Ebelerimiz, dedelerimiz. O günleri hiç unutmayacağım. Yani şurada eşeklerle gezdiğimiz günler asla yani paha biçilemez ya. Evet. Bizimkiler oyuna başladı. Tipe bak ya. Duruşa bak. Asalete bak.
Evet, Kofik gerçekten ee, yani seni tatile getirmemek gerek galiba. Seni bir yere bırakayım ben. Oradan alayım olmadı. Adam gezsin eğlensin diye getiriyoruz doğaya. Adamın tek derdi var. Oh, başka bir dert yok. Yani senede iki kere de çiftleşiyorsun. Daha ne istiyorsun? Cezayı aklından çıkar. O zaten yemin etmiş, tövbe etmiş. Allah'ım ya. Ne olacak la senin bu beyin? Ha? Kadife. Ne diyorsun bu konuda? Kız şuna bir. Af. Kız bakayım kızım. Kız kızım. Kız kızım. Kız şunlara. <laughs> Heh, al işte. Ne diyeyim ki? Şöyle fideler görünce nedense çok hoşuma gidiyor arkadaşlar ya. Bakın bir ağaç yeşermiş. Şurada bir tane daha yeşermiş. Şurada bir tane daha yeşermiş. İnşallah yanan ormanlarımızın yerine de ağaçlar olur. Yani ne diyeyim? Şunlar veli nimet. Kaptan uzaklaşma oğlum. Uzaklaşma. Kaybolursun. Çakalı var, kurdu var, ayısı var. Uğraştırma beni. Evet. Kaptan bir şey yapabilir mi? Kendi çapında çakalla başa çıkar. Ona bir şey olacağını sanmıyorum. Ayıya karşı da kafa tutar yani. Öyle cesurdur ama. Çene gücü de var. Yani boğalarla dövüştürülen köpeklerden ama sonuç olarak tabii ki vahşi hayvanla evcil köpeği bir tutamam asla. Kangal bile olsa. Yani o bütün hepsi için geçerli bir şey değil. Cheza hala koku peşinde. Bak. Koku aldı Cheza yine. Bir hayvanın kokusunu alıyor ama doğaya da zarar vermesek. Bak aldı resmen ha. Cheza, Kofik. Cheza, Kofik. Gelin oğlum. Tamam mısınız çocuklar? Gidelim mi? Ha? Kaptan, tamam mısın? Kadife.
Hala mallık peşindesin Kofik. Kaptan sen de atamadın mı idrarlarını? Bu biraz daha gezmek istiyor. <sighs> Tepeye kadar da çıktım. Yine sabah. Ha, bu videolar arkadaşlar birkaç video günün videosu. Şey yapıyorum. Ha, Cheza gene bir şeyin kokusunu aldı. Çok dikiliyor ya. Bir şey kaldırmasa. Şarjım da bitiyor. Çekil bakayım. Ne gördün? Ne o? Cheza. Cheza çekil bakayım. Yuva var arkadaşlar. Deli gibi kokluyor. Çekil. Bak yarık var. Orada muhtemelen fare gördü arkadaşlar. Kemirgen kokusu. Burnunu ısırır. Çekil. Sen seter değilsin. Ama Alman çobanlar çok kapsamlı hayvanlar arkadaşlar. Yani her şeyde kullanılabilecek köpekler. Yani adam bu köpeği otuz yılda yaparken bunların hepsini düşünmüş. Çoban, koruma, ondan sonra e, yani yakın koruma, alan koruma, avcılık. Pek çok şeyde kullanılabiliyor. Körlere rehber ve aile köpeği. Evet, muhtemelen fareydi arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane kızıl şahin var. Çok güzel. Bakın bir tanesi orada çift. Bir de eşi var. Ama dikkat etmeliyim. Daha üstümüze geliyor vallahi. Kofik'le Kadife'nin sonu olabilir. Av arıyor. Yani belli. Bakın ha, eşi de şu. Çok güzeller yalnız ya. Bayılıyorum bu kuşlara. Yırtıcı kuşların ayrı bir asaleti var ya. Şunlara bak. Vallahi zoomlayabildiğim kadar zoomladım ama çok geniş açıdan uçtukları için bağırıyorlar da hızlı görüntü kayıyor. Kaptan buraya gel. Kaptan uzaklara gitmeye çalışıyor da yemez. Kaptan! Biraz daha diğerlerine göre bağımsız hareket ediyor bazen. Bağırınca geliyor ama. Tam tepemizdeler şu anda. İkisi de Kızıl Şahin arkadaşlar. Tam tepemizde, muhtemelen köpekleri gördüler. Ama hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Ya zannetmiyorum ben bir şey yapabileceğini.
Daha fazla zoomlayamıyorum. Bir çift kızıl şahin. Evet. Bir yandan çekim yaparken bir yandan da köpeklere dikkat etsem iyi olacak. Ses de çıkartıyorlar. Bizde kara kuş derlerdi buna arkadaşlar. Tavuk hırsızıdır daha çok. İşte güvercin alır. Evet. Çüş. Yeter bu kadar. Hadi bakalım. Arkadaşlar Şahin şu anda burada. Biraz tepeye çıktım. Neredesin? Aha burada. Muhtemelen çok aç. Çünkü av neredeyse yok. Vallahi bizim gundiler av olabilir. O yüzden dikkat etmem lazım. Ee, yani ben varken pike yapacağını ben sanmıyorum. Bu hayvanlar çok ihtiyatlı hayvanlardır. Öyle riske girmezler. Anca havadaki güvercine, uzaktaki tavuğa yalnız şey yaparlar. Bakalım inşallah sorunla karşılaşmayız. Karşılaşırsak da zaten yaparsa da asrın hatasını yapar. Cheza ile kaptan dalar. Yani ben ona eminim. İkisi de dalar çünkü ikisi de avcı ruh. Yani Kızıl Şahin de avlayamayacakları bir şey değil. Saldıramayacakları bir şey değil. Pençeleri belki gözlerine bir zarar verebilir ama şey değil. Gene de arkamızda dursun. Şurada uçuyor vallahi. Bilmiyorum da neyse. Bu köpekteki inat var ya, kimse de yok ha. Gelme bir yerine bir şey olur diyorum. Dağ taş çıkıyor vallahi bende hiç. Sakın düşme bak kaptan. Sakın kendini ulu kurt zannetme bu suratta. Cezam. <laughs> Ceza bile akıllı. Kadife zaten uğraşmaz. Yalnız patisine bir şey mi batmış Kadife'nin ayağa kaldırıyor. Lan Karamamba. Arkadaşlar nefes yüzünden gerçekten özür dilerim. Ama bildiğiniz gibi değil. Burada bir de oksijen patlaması var. Çok oksijen var. Dolayısıyla da biraz fazla oluyor. Bakın hala ya. Hala. Böyle bir manyak köpek olamaz. Gel kardeşim gel sen de gel. Gelebiliyorsan gel hadi. <laughs> Geliyor vallahi geldi. Tamam sakin. Düşmeyin. Bak düşüp sakatlanmayın. Bir de veterinere gidemeyiz. Gerçi veteriner yirmi dakika da. Olsun. Şurada zaten sular kesildi arkadaşlar. Kafa yiyeceğim. O yüzden biraz erken bitireceğim. Mecbur. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi Kocakaya'ya çıkamadım. Arkadaşlar gerçekten çok uzakta. Yani buraya kadar çıkmak bile bayağı bir zor. Çünkü dağın eteklerinden kıvrıla kıvrıla geliyoruz. Ama size söz, eğer bu videoya bayağı bir yüksek like gelirse, şöyle iyi bir izlenme alırsa sizin için o kayanın tepesine de çıkacağım. Ama ne zaman çıkarım? İşte on beş tatilde olur. Kışın daha rahat olur. O şekilde falan gelirsem o şekilde çıkabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, bayağı uzakta ama orada görülecek çok şey var aslında. İlginç çok şey var. Yaban hayatını çekebildiğimiz kadar çektik. İşte Kadif, Kofi'nin yaban hayatından anladı. Ceza'nın kıçından bir dakika ayrılmadı. <laughs> Yani Ceza kızağında da değil, anlamıyorum. Garip bir şekilde çiftleşmeye çalışıyor onunla. Ama yani başaramaz tabii ki. O işler bize kapalıdır. Ee, dediğim gibi Kadife'de işte takılıyor kendince. Güzel güzel. Köpekler için iyi bir deneyim oldu. Kaptan ne bulsa yedi bu yolculuk boyunca. <laughs> Allah öyle böyle değil. Her şeyi yedi neredeyse. <laughs> Değil mi kaptan? Gel bakayım kaptan. Kaptan. Pişt. Oğlum otur bakayım. Otur. Otur. Aferin sana. Çak patiyi. Çak patiyi. Kaptan. Çak peşlik. Çak patiyi. <laughs> Ayağını uzatma. Çak patiyi. Çak patiyi. <laughs> Hantallıktan artık bayağı bir şey oldu. Evet. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Gidince bizi bir yığın iş bekliyor her zamanki gibi. Bakalım nelerle uğraşacağız. Nasıl bir yıl olacak. Hepiniz esen kalın. Videoya da beğenip like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hadi bakalım.